Bir de tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Bugün burada takılacağız. Buradan son çıkan kazanır oynayacağım tek başıma. Keşke ekranı döndürseydim de. Kusura bakmayın. Şuraları da gösteriyorum. Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Doğum günü partisinde size mis gibi bir video çekeceğim. Pek de olacağını sanmıyorum hem de. Arkadaşlar sizler. Oha arkadaşlar, bu nedir? Aa, gidiyor. Ne oldu? Tahmin ettiğim. Arkadaşlar bunlar bu. Balon. Bakın babamın saati. Bakın sizlerden 10.000 like atar devamını çekerim. Devamını çekerim. Tabii katmayacaksınız. Ben size çekebilirim. Affedersiniz, kısa oldu diye üzülmeyin. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.